Sizlere çok teşekkür ederim. Kanalım beklemediğim kadar etkileşim aldı. Bugün sizlerle birlikte cips yapımına geçiyoruz. Şöyle yıkadıktan sonra yine Yusuf Akbaş ustalığını konuştu arkadaşlar maalesef. Ne oldu şey falan mı oldu? O zamanlarda Yusuf Akbaş'ın kanaşı. Arkadaşlar iki farklı cipsimiz var. Şöyle yedi çeşit bak aradığını avradını, ananı avradını, Allahu Ekber. Nazar, nazar çıktı. <laughs> Şöyle üstünde yedi çeşit baharatımız var arkadaşlar. Bu şey gibi anne evde anneniz tava yapıyor, onun gibi tadı olmuş, çok güzel olmuş. Yer misin? Gir bakalım kayda. Evet, what's up nigga? Kayıtta mısın? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Akbaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde cips yapımını göstereceğiz. Bu son zamanlarda sizlere çok teşekkür ederim. Kanalım beklemediğim kadar etkileşim aldı. Bu son videolar sürekli bir buçuk iki K izleniyor. Vallahi mutlu oldum. O yüzden bu tempoyu düşürmek istemiyorum. Bugün sizlerle birlikte cips yapımına geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar patateslerimizi iyice yıkıyoruz. Üstündeki topraklar gitsin diye şöyle. Üstündeki toprakları alıyorum. İyice yıkayın arkadaşlar. Şöyle yıkadıktan sonra kesme işlemine geçiyoruz. Kabuğunu kesiyoruz. Neysin ya sen böyle? <laughs> Gittikçe hamur olmaya başladı ya, yemek yapa yapa olmadı. Burayı. Şu an arkadaşlar tüm patateslerimizi iyice doğradık. Şu an tekrar e, su işleminden geçiyoruz. İyice yıkıyoruz. Şöyle. Denemiştim yani, yemin ederim sana. Valla çok güzel olmuştu. Bir sürü baharat atmışım üstüne. Bu kadar ince yapamamıştım ama güzel olmuş yani. Arkadaşlar illa evde bu makineler var normalde. İlla onların olmasına da gerek yok. Evde şöyle bıçakla düzgün kesebilirsiniz. Bayağı ince yani, görüyorsunuz. Yine Yusuf Akbaş ustalığını konuştu arkadaşlar maalesef. Ne oldu şey falan mı oldu? Oğlum efsane doğruyorum lan maşallah. Elim bıçak tutuyormuş yine he.
Arkadaşlar bu son zamanlarda Yusuf Akbaş'ın kanalı şok şok şok. Bu son zamanlarda Yusuf Akbaş'ın kanalı büyük etkileşim alarak bir milyona doğru gidiyor. Şu anda arkadaşlar iki farklı cipsimiz var. Bunu e, yağda pişireceğiz. E, ayçiçek yağında pişireceğiz. Bunu da bu yuvarlakları da mikrodalgada böyle e, on dakika beş dakika içerisinde sekiz yüz derecede şöyle burayı yağlayıp böyle üstüne koyacağız. on dakika sonra içerisinde bu pişecek. Bunu da göstereceğiz size. Bakalım farklı bir şey olacak. İkisini de açacağız bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Sağlıklaşmaya başladım. Bak hem uykusuzum hem yorgunum. Bu hafta da sürekli video atıyoruz. Enerji kalmadı bende, yemin ediyorum. Arkadaşlar bu izlediğiniz videolar böyle kolay gibi gözüküyor ama çok emek var. Hele bu montajlar mahvediyor bizi. Videoda, videodan daha zor montaj uğraştırıyor bizi. Nasıl bir cümle oldu lan? <laughs> Montaj daha çok uğraştırıyor bizi. Neyse pişirme bölümüne geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar tavamıza biraz yağ koyuyoruz. Baya, baya şöyle iyice serpiyoruz her tarafına. Şuraya. Şöyle iyice. Şu an arkadaşlar tüm cipsimizi yerleştirdikten sonra mikrodalgaya atıp on dakika sonra bunları pişmiş olacak büyük ihtimalle. on dakika içerisinde pişer bunlar. O sırada da biz yağda bu cipsleri pişirmeye çalışacağız. Hadi bir iki. Ulan var ya kafam dalmış arkadaşlar, en önemli şeyi unuttuk. Ne tuzunu attık ne baharatını attık, hiçbir şey yapmadan direkt fırına geldi. <laughs> Şu an arkadaşlar şöyle üstüne bir miktar tuz atıyoruz. Şöyle tuzu serpiyoruz iyice. Ondan sonra şöyle yedi çeşit baharatını avradını, ananı avradını, Allahu Ekber. Nazar, nazar çıktı. Olsun biz buraya <laughs> teyze. Nasıl çekeceksin sen şimdi burayı? Gelemeyen de ayağına bakmasın. <laughs> Nazar var üstünde. Şöyle üstüne yedi çeşit baharatımız var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüze bir sürü engel çıkıyor ama durmak yok. Yola devam. Sizlerle birlikte bir milyon abone olacağız inşallah. Çok ümitliyim. Şöyle iyice atıyoruz baharatımızı. Ondan sonra annem ağzına sıçacak bunu kırdım diye inşallah bir şey demez. Biraz acılı istiyorsanız ben gene bir şeyler kırmadan şöyle üstüne pul biber serpiyorum. Şöyle pul biberi atıyorum. Bu en önemli işlemi unuttuk arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz de evde kendinize göre baharatlı mı tuzlu mu nasıl seviyorsanız ona göre yaparsınız. Ben buradan böyle hemen mikrodalgaya yatıp on dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu pişti ama yağını fazla attım eşek gibi biraz, kusura bakmayın. Normalde sırf tavaya alacaktık. Şöyle ben size hemen sizin için tadıyorum inşallah.
Bu şey gibi anne evde annesi tava yapıyor, onun gibi tadı olmuş, çok güzel olmuş bence. Valla tava hissi veriyor böyle. Fırında pişmiş gibi. Bilmiyorum, güzel, hoşuma gitti. Ama niye yalan söyleyeyim, yağ biraz daha düşük olsa çok güzel olur. İyi güzel, bu başarılı. on üzerinden buna yedi veriyorum. Bakalım yağlı patatesimiz nasıl olacak. Şu an arkadaşlar cipslerimiz pişti, şöyle gördüğünüz gibi kıtır kıtır gözüküyor. Son işlemde böyle üstüne baharatını, tuzunu falan atacağız. Altına da bir peçete koyun da arkadaşlar fazlalık yağ alsın böyle üstünden. Yemin ediyorum yeni gelinler gibiyim ya. <laughs> Tamam, kapat. Kapat şu görüntü nereden yiyeyim şu an? Arkadaşlar cipsimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi hazır, yanına ketçap mayonez sıktık. Şöyle kıtırtı, kıtırtıyı size duyun şöyle. Efsane olmuş. Vallahi. Ben yaptım dediğim ama güzel olmuş da. Vallahi. Deneyin evde. Ama durun lan, daha bir tane yedi. <laughs> Hemen övmeye başladım. Diğerlerine de bakın. <laughs> Güzel olmuş ama ha. Sadece biraz arkadaşlar baharatını fazla kaçırdım. Şöyle. Hmm. Allah'ım. Abi cipsim var, yer misin? Ama. Merhabalar efendim. Ev yapımı cipsimiz var. Yer misiniz? Hayır hayır. Aşırı kaynıyor. Arkadaşlar buna on üzerinden dokuz veriyorum. Vallahi güzel olmuş. Sadece yağını biraz şey yapamadık ama güzel. Siz de deneyin evde, çok basit.